Merhabalar hepinize, selamlar, öpüyorum hepinizi. Bu akşam ablamlara misafir geldim. Ee, dört gün önce, beş gün önce Gülümser ablam geldi. Ee, ablamız, bizlerde emeği çoktur. Ablamın çocukluk arkadaşı. Bizlere e, hakikaten emeği çoktur. Allah razı olsun.
Sen de.
Ee, çok severiz kendisini, ablamız. Ee, canımız o bizim. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Çok güzel eğleniyoruz. Bu eğlencemizi sizlerle paylaşmak istedik. Ee, ben şu anda Tayfun'a veriyorum. Evet Tayfun'cum.
Devam et sen boşver. Kesme.
Ay, vallahi bir de
Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Evet, e, Trişim'in güzel açılışıyla yapmak istedik bu akşam. E, bu videonun açılışını. Evet, onu da anlattığı gibi ablamın çocukluk arkadaşı Gülser ablam bizde. Allah razı olsun, İstanbul'dan kalktı geldi. E, belli bir süre.
Kızıyla beraber.
Evet, bir de güzel bir yeğenimiz var ama yeğenimiz e, içeride yatıyor şu anda. E, nasıl anlatsam ki? Biliyorsunuz ki gündem çok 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 yoğun ülkemizde. Şu an bütün talihsizlikleri yaşıyoruz. Yangınlar, seller, efendime söyleyeyim. E, her şey, tecavüzler, kadın cinayetleri, her şey her şey üst üste üst üste. E, bu akşam bu masada çok şeylerin sohbetini çevirdik. Eski günleri yad ettik. Ülkemin o eski güzel günlerini, bizim çocukluklarımız doksanlara denk geliyor çünkü. O doksanların güzel ülkesi.
seksen doksan.
seksenler, doksanlar, herkesin birbirine saygısı olduğu zamanlar. Büyüğün büyüklüğünü bildiği, küçüğün küçüklüğünü bildiği, bereketin olduğu, güzelliklerin olduğu zamanları yad ettik. Bakmışık ki bizler kocaman kocaman insanlar olmuşuk. <laughs> Az buz değil yani. Ya, ablamlar on beş on altı yaşlarındaydı, bizler daha çok çocuktuk. Bahçede oynardık böyle. Fellik fellik ağaç tepelerinde.
İlkokula gidiyorduk ya. İlkokul iki üçe gidiyorduk.
Geçmiş bir otuz yıl.
Yani çok büyük, çok büyük zamanlar.
Yani.
Bir ömür. Vallahi bu akşam ayaklarının tozuyla da geldiler Alanya'dan. Allah razı olsun. Bir Alanya gittiler geldiler. <laughs> Ayaklarının tozuyla da yarın sabah Gülay ablamla Gülümser ablamı da İstanbul'a bir yolcu edeceğiz. Ee, Gülay ablam Marmara'ya doyamadı bu yıl. <laughs> Ablamı çevirsene. <laughs>
Ne yapalım?
Vallahi Marmara'ya doyamadınız bu yıl Gülay Hanım.
Yani gezmek güzel, tavsiye ederim. İşte
İstanbul güzel şehir.
çok güzel. Hele sevdikleriniz de oradaysa daha güzel oluyor. Tabii Antalya'da da çok sevdiğim var elhamdülillah. Ama İstanbul'un güzelliği bir başka oluyor. Çocukluk arkadaşım, kardeşim o benim. Şükür bugünümüze, bugünlere kadar Rabbim getirdiğimizi inşallah böyle de kadar dek de beraber olacağız. El birliğiyle böyle çoğalıyoruz biz. Hep çoğalıyoruz şükür Allah'a.
Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle.
Babaanne olunca daha çoğalacak.
Sağlıklı saat, evet.
Evet, babaanne olunca daha çok olacağız. <laughs>
İnşallah. Ve güzel bir sohbetimiz var. E ablacığım, sen anlat duygu düşüncelerini.
E, valla sizinle e, çok keyifli vakit geçirdim. Çok teşekkür ederim her şey için. Bir otuz yıllık yaklaşık, belki de daha fazla bir dostumuz var.
Daha fazla.
Aileyiz. Aile gibiyiz demiyorum, aileyiz.
yedi yaşındaysan, altı yaşındaysın.
E,
Bir ağacın dallarıyız.
aynen öyle.
Bir ağacın dallarıyız.
Bir ağacın dallarıyız.
otuz beş sene.
otuz beş sene var.
otuz beş sene.
Kan bağı değil ama can bağı.
Canbağı, evet. Kan bağı değil ama canbağı.
Eyvallah. Aynen.
Kesinlikle katılıyorum Berk'cim.
Dış ses.
<laughs> Şu an ben dış ses modundayım. Size buradan eşlik edeceğim efendim. Buyurunuz.
Teşekkür ederiz. Valla ifade edemiyorum çoğu duygularımı çünkü çok duyguluyum. Yani hmm, yaklaşık kaç gün oldu? dört beş gün, altıncı günüm. Nasıl geçti anlamadım ama çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim hepinize.
Biz de sana teşekkür ederiz geldiğin için.
Biz sana teşekkür ederiz geldiğin için.
Eyvallah. Sizi de bekliyorum.
Şöyle söyleyeyim, ben kendi adıma dış ses olarak. <laughs> e, Gülümser ablacığım, yani şimdi benim ablam geldi yıllar sonra.
Var mı?
Küçük ablam geldi. Çok mutlu oldum yeğenlerimle birlikte. Çok samimi söylüyorum. Hani Buse'yle, senin kızınla ilk defa biz böyle haşır neşir olduk. Çok da böyle kaynaşamadık ama hani siz de Alanya'ya gittiniz geldiniz falan filan, çok vakit geçiremedik belki ama kendi ablam geliyormuş gibi heyecanlandım ki ablam da Gülümser abla ne zaman geliyor, Gülümser abla ne zaman geliyor diye sürekli sordum.
Teşekkür.
Ben de teşekkür ediyorum kendi adıma. Diğerleri tabii ki zaten çok eskiden tanıyorsunuz. Beni çok kısa bir süredir tanıyorsun. Ben de çok memnun oldum. Çok mutlu oldum. E, son gecemizde böyle keyifli bir şekilde geçiriyoruz.
Çok şükür.
E, ben hep söylüyorum kendimce. Ablamla da biz çok konuşuyoruz. Hani can bağı mı kan bağı mı? Bazen kan bağından daha çok can bağı.
Canla.
Eyvallah.
Gerçekten çok önemli. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim hepinize.
Evet Gülay Hanım.
Buyurun Tayfun Bey.
Kaç yaşında tanışmıştınız Gülümser ablamla? Siz de çok çocuktunuz galiba.
Orta bire mi gidiyordun sen? Öyle mi?
Ortaokuldaydım.
Orta birdi. Bizim Gülümser'le tanıştığımız, aileler tanıştı.
on iki, on üç, on üç, on üç yaşları.
Yani çok uzun bir süre, çok uzun hakikaten.
on üç yaşlarında.
Ama biz gerçekten hiç bir, birbirimizi bırakmadık gerçekten.
Yaşım çıkacak ortaya.
<laughs> Hesap yapıyorum değil mi?
Şu an ben de onu
Belli.
Hesap yapma, yaşım çıkacak ortaya.
hesaplıyordum.
Söyleyeyim yaşı ben buradan direkt size.
Söyle.
kırk yedi.
Ay ne kadar basit söyledin.
kırk yedi
Evet, çok şükür.
Bence kırk yediyi e, yarıya bölmek lazım.
kırk yedi.
Yani
Ancak o kadar.
diyorsun.
Görüntüsel olarak da öyle yani.
yirmi üç buçuk.
kırk yedi yaşında göstermiyor, evet.
yirmi üç buçuk mu oluyor?
Tersten okusak ne olur? <laughs>
Olmaz.
<laughs> Olmaz.
<laughs> Hiç okumayalım.
Doğum tarihi çünkü olmuyor.
Evet enişte olan.
Evet. Ben e, şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Ben de gayet memnun oldum. İyi ki geldiniz.
Cansın.
Eyvallah. El birlik. E, kardeşlerim, bacım dediği gibi de hani kan bağı değil, can bağı.
Can var. Eyvallah.
Önemli olan can bağı olabilmek. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Mutlu ettiniz bizi.
Ben de çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İstanbul'daki planınız nedir Gülay Hanım?
Şimdi gitmeyince bir şey diyemiyoruz. Biz öyle hani, evet biz öyleyiz Gülümser'le.
Ha doğaçlama.
Her zaman öyleydik. Her zaman yine öyle. Biz mesela biz aynen siz küçüktünüz.
Onlar İstanbul spontane yaşıyorlar.
Birbirimizle affedersiniz yemekleri getirip birbirimizi pişirip anne baba gelene kadar evlerimize giderdik. Yeter ki birbirimize oturup sohbet edelim diye. Yani ayrılmaz bir ikili derler ya, öyleydik elhamdülillah. Saygı sevgi çerçevesinde o dostluk, ahbaplık, kardeşlik hep sürdü. Ailelerimizle beraber tabii ki. Annelerimiz, babalarımızla. Mesela kardeşi Bülent var, Levent var. Elbette hep büyüdük.
Gülhan'ımız var.
Gülhan'ımız var. Buradan selamlar onlara da, Nurhan yengeme, İbrahim amcama, anneme, babama, bütün sevdiklerimize selamlar. Öpüyoruz onları. Kucak dolusu. Bütün dostlara.
Bütün dostlara.
Herkes iyi olsun, güzel olsun, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutlu olsun. Herkesin muhabbeti güzel olsun. Sağlıcakla kalsınlar.
Sen ne, kameranın tam dibindesin de karpuz öyle büyüyorsun ki. Aşırı aşırı sesi geliyor be. Jaws gibisin maşallah. O ne biçim ağız açmak. <laughs> Evet. Az solistimiz Tülay Hanım. Bluzunuz da yakıyor.
Benim her şeyim yakar. <laughs> Bluzu geçtim.
Güzel bir açılış yaptın. Teşekkür ederim.
Yaparım ben.
Yaparsınız.
Şimdi ben buradan herkese selam söylüyorum. Ayrıyetten de e, Bahar'a da, Bahar'ıma da selam söylüyorum. Takip Düzce'de takip ediyorum dedi, seyrediyorum dedi.
Bahar neredeydi onu da söyle. Heh.
Aileyi çok seviyorum dedi.
Evet, beni de çok seviyor.
Bizleri. Evet.
Bahar kızım, seni çok öpüyorum.
Ben de tanımıyorum ama selamlar Düzce'ye.
Selamlar Düzce'ye. Düzce ya da pazarı.
Bahar e, çok sevdiğimiz kuzenlerimizden bir tanesi. Bahar çok çocuktu. Ee, biz Antalya, çok çocuktu biz Antalya'ya taşındığımızda çok küçüktü.
Bebekti. Bebekti. Daha.
Şimdi kocaman güzel bir hanımefendi oldu.
Hanım olmuş. Bir tane evladı var, Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın. Ee, eşiyle, eşiyle evladına, ona sevgiler, saygılar.
Bahar'a da eşine de buradan selamlar söylüyorum.
Abisi Emrah var, kuzum Emrah. Onun da eşi hemşireydi değil mi?
Müjde, evet.
Müjde de hemş hemşireydi.
Müjde, evet.
Onların da evlatları var.
Emrah, Müjde, e, Müjde, Hayriye ve Ahmet. Buradan hepsine selamlar söylüyorum.
Erkan'a, Ayşe'ye, Dile'ye, Şeref'e
Erkan, Ayşe, Dilek, Şeref, evet akla <laughs> geliyor yavaş yavaş. Hepsine buradan selamlar, öpüyorum.
selamlar, saygılar efendim.
Kız daha Düzce'den gördüm, çok unuttum hepsini.
Evet. Kısa bir çekim oluyor ama olsun. Şöyle bir tutabilecek misiniz hanımefendi? Karpuz yemeği bırakıp da.
Tabii ki.
<laughs>
Ama böyle acayip serinletiyor Antalya, çok sıcak. O kadar iyi geliyor ki anlatamam.
Hiç sesin gitmiyor abla, hiç.
Niye böyle yapıyorsun sen hep Tayfun? Ne o, doğaçlama yaşıyoruz aşkım.
Hayır Tülay şuraya kayıyor da nereye kayıyor?
Tülay kay şuraya kay. Tülay kay şuraya kay.
Hayır Tülay.
Bizim evin halleri.
Hayır oradan buraya gelinceye kadar Tülay gel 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 buraya geliyorum Tülay kay kay.
Ben şimdi şöyle bir genel görüntü alayım. Milletin halini görün lütfen.
Dokumadan buraya gelinceye kadar Tülay gel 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 buraya geliyorum Tülay kay kay.
Hayır bak ama bak, bak hoca bayram geçti. Bayram da gelemedi. Bayramdan bir ay geçti. Yine İzmit'te görüştük annemlerle.
Ya şurada Antalya'da görüşemediniz.
Bu bir sitemdir arkadaşım.
Şimdi nereye?
<laughs> Ablam sana sitem etti.
Annemlerle görüştük. Arabada aldık ya, gittik eve dokumaya. Arabada bayramlaştık tekrar.
Tülay bu kadar geniş abi.
Ya ablam haklı da ama Antalya çok sıcak. Klimanın altından çıkılmıyor.
Tek tek dolaşır ama gezer bizim kız.
Hakikaten bu sene çok gezdim ben ya.
Hakikaten mi?
Leyli'yi havada gördü.
Neler hissediyorsun bu kadar gezmeye karşılık?
İzmit'te
Bir anlatır mısın?
çok yoruldum. Hakikaten çok yoruldum.
<laughs>
İzmit'e üç sefer gittim.
Düzce'ye gittim.
Adrasan'a gittim.
Adrasan'a gittim.
Adrasan.
Bodrum'a gittim. Muğla'ya gittim.
Bodrum gittim, Muğla gittim, Fethiye'ye gittim.
Ölüdeniz'e gittin.
Ölüdeniz'e gittim. Bak unuttuğum yerler var gittiğimi.
Fethiye gittim.
Ben bu sene çok gezdim, Allah'a şükürler olsun.
Leyleği havada gördük.
Görmedim, leylek de görmedim. Geçen gün leylek geçiyormuş. Bakayım Turgay'ım sen bakma dönmesin. <laughs>
<laughs> İyiymiş valla.
Sen bu düğüne git gidemezsin. Nasipse gidersin dedim. Gideceğim ben bu düğünü göreceğim abla dedi. <laughs> Ve gitti de Allah'ın izniyle.
Evet, Düzce'de düğün vardı. Çok gitmek istedim. Allah'ın izniyle gittim. Düğüne gittim. yirmi beş seneden beri Düzce'ye gitmiyordum. Akrabalarımı gördüm. Hepsini çok özlemişim. Hepsini buradan öpüyorum. Allah razı olsun hepsinden de.
Vallahi bizler işlerden, güçlerden sağa sola kımıldayamıyoruz.
Hasret giderdim.
Ben gözüküyor muyum oradan? Vallahi mı?
Tabii ki.
O ne genç kameraymış o.
Zaten biz gidemeyecekmişiz. Nesim'in halam vefat ettiği
Evet.
Yani
için biz son anda
Ablamın cenazesi olduğu için
orada evet
Perşembe yola çıkılacaktı. Çarşamba haber geldi.
gidemedi.
Biz çıkamadık yola mecbur.
Nesimi'nin aile büyüklerinden bir tanesini kaybettik. Nesimi'nin halasını. E zaten işlerden güçlerden A V M ortamı kımıldayamıyoruz. Tam da Antalya sezon yaz. E, bizler bu yüzden kımıldayamadık. Önce ekmek parası tabii ki. <laughs> Mecburen.
Eyvallah.
Hayat devam ediyor. Öyle sevgili dostlar. Ne düşünüyorsun Gülser ablacığım?
Yani sabah gideceğiz ya, bu güzellik bırakılır mı diyor.
Yarın sabah işte uçağı kaçırır mıyız acaba diye düşünüyorum.
Ha, uçağı kaçırmak istiyorsan benim uyku haplarından <laughs> verebilirim.
O zaman gitmenize gerek kalmaz.
Ben diyorum rapor alalım sana diye.
Yani ki.
Çok iyi bir fikir.
<laughs>
<laughs> Çok cazip geldi.
Evet sevgili dostlar, biz sohbetimize devam ediyoruz. Paylaşmak istedik sizinle de. Ee, vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, uzun zaman oldu böyle bir aile videoları atmadığımda. Hem sizinle paylaşmak istedim, hem hasret giderelim istedim. Ee, her zaman söylediğim gibi bu pandemide, şimdi bir de delta, delta varyantı çıktı başımıza. Bitmiyor. Daha iyi nasıl isimlerle gelecek üstümüze üstümüze.
Ama şunu bir belirtelim mi istersen? Yani hep söylenen e, profesörlerin ve uzmanların söylediği şu. Aşılar ne kadar geç olunursa ve az olunursa aşı olmayanlar yeni varyantları üretme ihtimali aynen daha fazlaymış.
Ne devam edecekler?
Ve daha tehlikeli türler oluşmaya başlayacakmış.
Ne olursunuz aşılarınızı aksatmayın. Ne olursunuz aşılarınızı aksatmayın. Aşılarınızı olun. Ki hani tamam, aşı olanlar bu virüse yakalanmıyor. Evet yakalanıyor ama hafif atlatıyorlar sevgili dostlar.
Var çevremde arkadaşlarım var, yakalanan arkadaşlarım var. Gerçekten hafif atlatıyorlar. E, aşı olmayanlara göre daha iyi, daha rahat geçiriyorlar hastalık sürecini. Evet, dediğim gibi, her zaman söylediğim gibi bu pandemide, bu virüs döneminde sağlıcakla kalın, sağlıcakla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tüm sevenlere saygılar, sevgiler, hoşça kalın.